Film olarak. Çünkü film çok uzun oluyor o zaman. Şimdi arkadaşlar, öğrenmiş olduğumuz emir neydi yeni Arduino'nun tone. Bu pin'di, bunlar orijinalı pin. Fakat dediğim gibi pin zaten 9 numaralı şeyi kastediyor variable olarak. Dün evvelki gün, önceki gün öğrendiğimiz digital write, çıkış pinlerine yaz, digital read, çıkış pinlerinden oku fonksiyonları yahut tabir caizse emirleri Arduino'ya yaptırıyor. Arduino'ya tone emriyle de ses çıkışı veriyor. Bu ses çıkışı kare dalga şeklinde normalde 8000'e kadar duyulabiliyor. Ondan sonrasını ben duymuyorum. Belki normalde insan kulağı 18.000'e kadar duyar ama bu belki sinüs olursa değişebilir. Onu da bir denemek lazım. Şimdi burada son olarak göstereceğim. Bu filmi bu akşam koyarım. O recent yeni yaptığım programlar. Potla ses yönetimi. Şimdi arkadaşlar bu <coughs> pardon arkadaşlar, boğazım kurudu. Potla ses yönetimi. Bu görmüş olduğunuz int pinini integer olarak pini tanımladım. Potansiyometre, burada potansiyometre ekran biraz şeyden değiştirince renk değişiyor ama o kadarlık kusura bakmayın. Yani benim kamera otomatik olmadığı için bu renk değişimi oluyor. Görmüş olduğunuz gibi potansiyometre <coughs> A 0, analog sıfırdan bağlantı yapmışım. Ondan sonra integer, yani potansiyometrenin aldığı sayılarda integer. Frekans yine integer olacak. Çünkü pulse dalgaları. Value değer de integer. Görmüş olduğunuz gibi frekansı analogdan, yani potansiyometreden okuyorum. Ton, pin, frekans, değerlendirme map. Bu map'i şunun için koydum arkadaşlar. Bu frekans şeyden alındığı zaman biliyorsunuz analog digital 255'i 1023'e kadar hafızaya alabiliyor. Onun için mapledim. Yoksa sayı ton olarak değil de şey olarak çıkıyor. 1023 olarak çıkıyor. Ben şey olarak ton olarak göstermek istedim. Arduino'da ton en düşük 34 Hz, en yüksekte 1022 çıktı bende. Ben ölçtüm, ona göre yazdım. Çünkü bu şeyden pottan okuduğum zaman herhalde şeyin 5 voltun oluşundan dolayı nedendir? Potansiyometre ile yüksek şeylere çıkamadım. En fazla okuduğum 1022 yahut 2000. Ben burada 1000'e mapledim. Şimdi dolduruyorum programı. Aynı zamanda, evet, aynı zamanda sesini de yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ses. Biraz. 1906 Hz. Burada 906 Hz. Benim tahminim sesten dolayı benim 900, şu görmüş olduğunuz impulslar benim frekans metre sayıyor. Burada çıkan sayıyı 2000'e katlıyor. Aslında 1000 olması lazım. Ses, hoparlör geri tepme impulsları veriyor. Yani kendisi de aynı zamanda jeneratör olarak çalışıyor ve bir 2000'de o üretiyor. Ve mantıki olarak bu normal. İçinde bobin olan bütün <clears throat> hareket eden bobinler belli bir voltajı ve sinyali üretir. Mikrofon da böyle, hoparlörler de böyle. Şimdi bu, bilmiyorum bu video fazla uzun oldu mu? Burada ben ne yapıyordum? Evet, potansiyometre yaptığım için şurada şeyi açayım. Evet, frekans görmüş olduğunuz gibi stop edeyim. Clear out, auto roll'u durdurayım. Şimdi potansiyometre 947 frekansı 947 üretiyormuş. Burada da 945, 948. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi ben potansiyometre ile ekrana dikkat edin. Değiştireceğim.
Evet. 1000. En fazla 1000'e vardı. 1022. Evet. Burada da silip tekrar bakayım. Çünkü devamlı kayınca olmuyor. Peki delay koyabilir miydim? Delay koyduğumda da şeyin hoparlörde şeylik yapıyor. Seste atlama yapıyor. Onun için delay koymadım. Melis koymak lazımdı. Fazla uğraşmadım. Şimdi görmüş olduğunuz clear out. Evet. En fazla 1022 alabiliyorum potansiyometre ile. Şu durumda potansiyometre ile 1022'den değiştiriyorum. 1022'den sıfıra kadar düşen, evet, görmüş olduğunuz gibi sıfıra kadar düşen, daha doğrusu 30 31'e kadar düşen, görmüş 31'e kadar düşen, buraya auto set yapalım. Evet, 31'e kadar düşen, biraz küçültelim. Saniyede 31 Hz'e kadar düşen bir ayarlama durumu var. Bu potansiyometre ile, evet, tekrar auto set yapalım. Şu durumda 518 Hz, 512, 11 kilohertz. Burada kontrol edelim. Clear out. Evet, 528. Şimdi arkadaşlar bu videoyu burada kapıyorum. Hepinize iyi akşamlar. Bu videoyu bugün yayınlıyorum. Yarın da piyano programlamasını yapacağım. Bu biraz zaman alacak. Çünkü do, re, mi, do, re, mi şeylerini tam olarak bilmiyorum. Onları bir arkadaş bana atarsa daha iyi programlarım. Benim tek bildiğim bu konuda çok o eskiden piyanoyu programladığım zaman bana arkadaşım biri atmıştı ama aradan 2-3 sene geçti. Doğrusunu bulamam artık, kaybettim. Ben şöyle benim bildiğim ses frekansında iki katına çıktığınız zaman ton değişimi anlaşılabiliyor. Yani diyelim ki ton 200 dedim. 200'ü dinliyorsun. Fakat 250'ye çıktığın zaman bir şey anlaşılmıyor. Yahut 350'ye çıktığın zaman bir şey anlaşılmıyor. Bilmiyorum, sinüste böyle. Ama iki katı olursa, yani 200 400 olursa kulak algılıyor. Ben böyle biliyorum. Yani yanlış da olabilir. Bilen arkadaşlar bunu anlatırsa memnun olurum, sevin olurum. <clears throat> Sağ olasınız, iyi akşamlar.